Tiens iş fırsat sunumuna hoş geldiniz. Sağlığın her geçen gün önem kazandığı dünyamızda bu alanda faaliyet gösteren Tiens şirketi adından söz ettiriyor. 1995 yılında Çin'in Tianjin kentinde Başkan Li Jinyuan tarafından Tiens 25 yılda dünyanın 110 ülkesine ve bölgesine ulaşmış, milyonlarca insana sağlıklı ve mutlu yaşamın kapılarını açmış, bunun yanında varlık da sağlamıştır. 21. yüzyıl insanının kaybettiği sağlığa milyarlarca dolar yatırım yapmıştır. Eğitime çok önem veren Tiens, uluslararası ilkokul, ortaokul ve liseye sahiptir. Tianyuan Üniversitesi ile dünyada kendine ait üniversitesi olan tek network marketing firması olan Tiens, 20. yılında 6400 çalışanını tatile götürmesiyle tanınır. Dünyada 190 ülkeye ulaşan Tiens, dünyanın önde gelen gıda takviyesi üreticisi firmasıdır. 25 yıldır dünya çapında faaliyet gösteren Tiens ile siz de sağlıklı ve mutlu bir yaşamın kapılarını açabilirsiniz. Günümüz dünyasının gelişmeleri yanında birçok olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Kirliliğin yol açtığı birçok problem en başta gıdalarımızı etkiledi. Endüstriyel tarım ve hayvancılık bizi doyurdu ancak gıdalarımızla bize zehir oldu, yani yediklerimiz eskisi gibi değil. Bu yüzden vücudumuzun ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri dışarıdan almak zorundayız. Bu da dünyada gıda takviyeleri sektörünü doğurdu. Bugün sağlığını korumak isteyenler bu ek gıdalarla daha sağlıklı ve mutlu bir hayat sürüyor. 21. yüzyılda kalp, beyin ve damar hastalıkları, tümör, diyabet ve zayıf bağışıklık gibi sorunlar baş gösterdi. Kitosan pozitif elektrik yüklü olduğundan vücutta negatif yüklü yağ hücreleri, tümör hücreleri, civa, kurşun gibi ağır metalleri, serbest radikalleri, kısacası vücuda zararlı ve yabancı maddeleri kendine bağlayıp dışarı atmasını sağlar. Bu yüzden müthiş bir antioksidandır. Mide ve bağırsak yüzeyini bir tabaka ile sarar ve zehirli toksinleri, radyoaktif maddeleri kendine çeker, kilo vermek isteyenlere yardımcı olan etkili bir detoks ürünüdür. Kalsiyum, insan vücudunda başta kemikler ve dişte bulunan en temel elementlerden biridir. Vücudumuzun üretemediği kalsiyum dışarıdan beslenme ile takviye olarak alınmalıdır. Ama maalesef yediklerimiz eskisi gibi olmadığından bunu tam olarak alamıyor ve eksik kalsiyumlu hayata devam ediyoruz.
Spirulina, protein oranının %65 ile soya fasulyesinin yaklaşık 2 katı olduğunu, ıspanaktan 58, dana ciğerinden 28 kat daha fazla demir içerdiğini, B1, B2, B6, B12, C, D ve E vitaminlerine sahip olduğu, doğadaki en zengin antioksidan kaynaklarından olduğu, mineraller olarak demir, fosfor, kalsiyum, potasyum, çinko, selenyum, krom, bakır ve magnezyum içerdiğini, sütten kat kat fazla kalsiyum içerdiğini, yani 1 gram spirulina'nın 1000 gram çeşitli sebzenin toplam besin değerine eşit olduğunu biliyor muydunuz? Dünya Tarım Örgütü, spirulina 21. yüzyıl için en ideal besindir derken, Dünya Sağlık Örgütü 21. yüzyılda insanlar için en iyi sağlık ürünü olduğunu belirtmektedir. ABD Gıda ve İlaç Federasyonu spirulina insanlar için en iyi protein kaynağıdır demektedir. Cordyceps mantarı bağışıklığı arttırır, antitimor etkisi vardır, yorgunluğa çok iyi gelir, doğal bir kısırlık gidericidir. Özellikle bağışıklığı düşük olanlar, üst solunum yolu sıkıntısı olanlar, karaciğer sorunları yaşayanlar, yoğun çalışanlar, sürekli elektronik cihazlarla temas halinde olanların ek olarak kullanması gerekir. Sertifikalar GMP, HACCP, ISO ve helal sertifikalarıyla en doğal ve en faydalı haliyle ürettiği ürünleriyle hayatımızın birçok alanında bizlere kolaylıklar sağlıyor. İnsan sağlığında koruyucu felsefeyi benimseyen Tiens gıda takviyeleri 3 grupta toplanmıştır. Arındırma, besleme, yenileme olarak vücudu tepeden tırnağa korumayı amaçlamıştır. Doğal diş macunundan şampuana, enerji bilekliğinden doğal hijyenik ürünlere kadar dünyada 8000 çeşit ürün gamıyla hayatın her alanında doğal ve sağlıklı ürünleri sunan Tiens, dünyada milyonlarca insan tarafından güvenle kullanılmaktadır. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şey var mı? O zaman doğru yerdesiniz. Maaşlı mı çalışıyorsunuz? Peki maaşınız yetiyor mu? Ek bir gelir olsa iyi olur muydu? Kendi işiniz mi var? Patron musunuz? Öngörülmeyen riskler arasında işiniz nasıl gidiyor? İşiniz yok, iş mi arıyorsunuz? Nasıl bir işiniz olsun isterdiniz? Çalışma hayatının zorluklarını yaşadınız veya yaşıyorsunuz. Sadece kendi kendinize şunları sormanızı istiyorum. Ne zamana kadar böyle yaşayabilirim? Ne zamana kadar sabah erkenden kalkıp yollara düşeceğim? Ne zamana kadar sevmediğim insanlarla çalışacağım? Ne zamana kadar hayallerimden vazgeçeceğim? Ne zamana kadar kaygılarımla yaşayacağım? Ne zamana kadar istediklerimi değil de mecbur olduklarımı yapacağım? Yani ne zaman ben hayatıma ben olarak devam edeceğim?
Hayatta sizin de maddi özgürlüğünüze kavuşacağınız, kendi işinizin olup patronunuzun olmayacağı, mesainizin olup mesai saatinizin olmayacağı, çalıştığınız kadar kazanacağınız, çok çalıştıkça daha çok kazanacağınız, kariyer basamaklarını hızla yükseleceğiniz, çalışarak sağlığınızı koruyacağınız, Türkiye'yi ve dünyayı gezerken çalışabileceğiniz adaletli, yardımlaşarak ve insanlara faydalı olabileceğiniz bir işi tanımak, incelemek ve bunun bir parçası olmak istemez misiniz? İşte size fırsat. Tiens ile bugüne kadar binlerce insan hayallerine kavuştu ve binlercesi de bu yolda yürüyor. Hemen karar verin ve size bu videoyu seyrettiren kişiden daha ayrıntılı bilgi alın ve bunun mümkün olduğunu görün. Yarın keşke dememek için bugün size ulaşan bu fırsata evet deyin. Her şey bir adımla başlar. Unutmayın, sağlık en büyük varlıktır.